Oho, öğretmen gelene kadar. Ay, zil çalmış. Duymuyorum telaştan. Oho. Öğretmen gelene kadar yıllarca.
Merhaba çocuklar.
Ah, canım öğretmenim merhaba.
İyi misiniz?
Çok iyi, çok enerjik.
Çocuklar enerjiksiniz ama ben de biraz üzgünüm. Bugün ben gidiyorum bildiğiniz gibi. Yerime yeni öğretmen gelecek. Neyse gene ağlamayın çocuklar. Sen kızım en son okuyordun. Annen almaya geliyordu seni. Tamam. Sen geç tahtaya. Ben ona kadar.
Üzüntüyorum. Şimdi de öyle olmuştu. Birlikte duruyorlardı evet. Üç arkadaş kaldırımda yürüyorlar, arada takıyorlardı. Biraz sonra bir dükkanın önünde durdular. Daha doğrusu durmak zorunda kaldılar. Örneğin bir döner sandalyesi kesti. Az daha hızlı yürüyordu olsalardı çarpacaklardı. Dükkanın içinden kaldırıma doğru gitti öğretmenim bu sayfa.
Bitti mi?
Evet, bir sayfaya geçeyim mi sayfaya?
Sen şuraya geç. Bir sayfa atlayalım. Direkt burada ikisini de oku.
Tamam. Ani hiç vakit kaybetmeden oturdu sandalyeye. Mertcan ilk önce yavaş yürüyordu. Abi biraz hızlı süremez misin diye sorunca Mertcan var gücüyle itmeye başladı. Döner sandalyeye hızlandıkça hızlandı. Önceleri bu durumdan memnun olan Avni sandalye hızlandıkça korkmaya başladı.
Ay.
Ay bitti.
Yok yok yok.
Benimki de bitti.
Ay reddet.
Benimki de bitmişti.
Tamam tamam.
Bitmiş galiba.
Çocuklar ben gidiyorum.
Evet.
Bir saniye ben arkadaşımı arayayım da ben.
Tamam,
Alo? Tamam çıkıyorum. Yeni öğretmen geldi mi? Tamam kapının önündeyim çocuklar.
Ay çok, çok düşürdüm.
Tamam. Görüşürüz.
Çok, çok sıkıştım öğretmenim, tuvalete gidebilir.
Çocuklar ben çıkıyorum. Bay bay.
Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim?
Git çocuğum. Çocuğum görüşürüz. Arkadaşım da zaten tuvalete gitti. Bay bay.
Bye bye.
Of ya. Of. Yeni sınıfım bu yaşı mı benim? Hı? Arkadaşım merhaba. Merhaba. Gel öpüşelim ben önce. Merhaba.
Merhaba çocuklar.
Ay. Ayağa kalk, ayağa kalk. Merhaba öğretmenim. Ay.
Merhaba.
Pardon.
İyi misiniz?
İyiyiz öğretmenim. Taş gibiyiz, taş gibiyiz.
Tamam çocuklar. Eski öğretmeniniz gitti, artık ben öğretmeninizim.
Gitti mi?
Evet. Sen tuvalete gitmişsin. O da herkese veda edip gitti.
Gitmiş.
Evet çocuklar, ağlamayın, artık ben sizin öğretmeninizim. Ben de güzel bir öğretmenim.
Aa, gitti.
Aa evet çocuklar, sizin sınıf öğretmeniniz bana dedi, çocukların oyuncak günü bugün dedi. Her yeri müdüre hanım oyuncakla donatmış dedi. Evet, her yer oyuncak gördüğünüz gibi. Neden ağlıyorsun çocuğum?
Öğretmenimiz donatmış buraları.
Evet çocuklar. Ama ben de güzel bir öğretmenim. Ben size şimdi şey yaptıracağım. Boyama.
Öğretmenim isminiz ne?
Benim ismim Gizem Arkın.
Hı, tamam.
Evet. Evet çocuklar. Hemencik. İlk önce size hamurla oynatacağım.
Öğretmen maskemi çıkarttım abi yaş.
Tamam, azıcık soluklanabilir.
Kulağım acıyor.
Azıcık çıkartıp geri takabilirsiniz. Azıcık sonra.
Arkadaşım sen de çıkart ya, yazık sana. Ay, tamam.
Ama çok durmayın böyle. Koronavirüs bulaşabilir. Her yere elliyorsunuz.
Şey,
Koronavirüs var. Evet. Size bugün lükle size hamurla oynatacağım. Evet. Hamurla.
öğretmenim senin hamurun yoksa benim hamurum var. Vereyim mi arkadaşım? Sana vereyim öğretmenim.
Verebilirsiniz. Benim vardı ama evde unutmuşum. Size oynatmak için getirmiştim. Heh, şeyleri getirmişim ama pastel boyaları. Pastel boyalarla da yapabilirim. Sizin hamurlarınız varsa çıkartabilirsiniz çocuklar.
Öğretmenim benim hamurum bu kadar var ya.
Tamam. Evet.
Herkes alsın hamurunu.
Ay çok güzel.
Çocuklar size bir hediye vereceğim.
Ne
Çok güzel.
Ne öğretmenim hediye?
Bakmayın lütfen.
Arkadaşım benim hamurumu almış.
Hayır çocuklar. Hayır, öyle yapmak yok.
Benim benim uyuma yok.
Hayır. Hayır, al bakalım. Al o zaman.
Benim hamuyum.
Kızım sen ne istiyorsun?
Ben şu tane istiyorum.
Tamam, saç çekmek yok.
Yazık sana.
Evet, Veda şey yapın. Arkadaşından özür dile. Evet.
Çok tatlı bir arkadaşmışsın sen.
Evet, bu senin olsun kızım. Bu da sizin.
İyi.
Size bunu da verdim.
İstersen değişebiliriz arkadaşım.
Çok güzel.
Sen bana istiyor musun ki?
Biraz istiyorum yani, çok değil.
Tamam, ben.
Tamam bakalım.
Siz bunun arkasından çıkartabilirsiniz. Bunu da. Evet. Şimdi bunlarla oynayın.
Ay çok.
Öğretmenim çıkmıyor.
İstersen değişebiliriz.
Dur, dur kızım.
Dur öğretmenim dur.
Şunu çıkartabilirsin aslında.
Ay doğru.
Evet.
Arkadaşım sen verebilir misin istiyorsan?
Yok arkadaşım yok yok. Teşekkür ederim.
Evet. Siz onlarla oynayın. Ben de size bir şeyler bakayım.
Yanlış oldu.
Keşke öğretmenim bize şarkı dinletirdi.
Ben de dinletebilirim. İstediğiniz var mı? İstediğiniz bir şarkı?
Var.
O benim bilmiyorum. Öğretmenimin eski telefon şarkısı vardı. Onu açar mısınız?
Tamam.
Siz onu bilmiyorsanız ben açabilirim.
Yok, öğretmeniniz bana söyledi. Siz o şarkıyı çok seviyormuşsunuz.
Evet, çok seviyorduk biz o şarkıyı.
Hemencik açayım. Evet, açtım. Çocuğum sen de oynayabilirsin yani.
Oynamayacağım ben.
Ay çok gittik ya.
Evet, ben açayım.
Uyuyorsun nerede?
Kızım başka bir şey istediğin var mı?
Bu ne ya? Saçma bir şarkı. Bu ne ya öğretmenim? Çok güzelmiş bu şarkı. Çok seviyorum ya.
Oynayacağım. Ay çıkamadım yere.
Kapatayım mı çocuklar?
Tamam. Arkadaşım biraz düzgün yap ya. Yere düşüyor ya.
Ama şey yapayım ya.
Allah'ım ya yapayım. Ben bunu yapayım mı?
Yap. İstediğini yap. Ben onu yapacaktım değil mi?
Vazgeçtim.
Evet, tamam hocam.
Evet, ben sana koyacağım.
Ay, telefonum çalıyor.
Ah, çok güzel.
Alo, şarkı. Müdür hanım siz misiniz? Tamam, geliyorum. Çocuklar, benim bir işim çıktı. Müdür hanım beni çağırıyor. Geliyorum ben. Siz burada akıllı akıllı hamurlarınızla oynayın.
Öğretmenim demek ki sizi şu yüzden çağırdı. Sizi dövecek galiba.
Neden çocuğum, niye böyle dediniz?
<laughs> Espriydi öğretmenim, gidebilirsiniz.
Ay.
Bence iyi bir mi olduğunuzu öğrenecek. O yüzden geldim sizi çağırdı.
Şuna bak arkadaş.
Beni yoklama yapacakmış.
Ece'nin
Benim nasıl bir öğretmen olduğumu ona gidiyorum çocuklar.
arkadaşım çok güzel.
Akıllı akıllı durun, ses çıkartmayın.
Tamam.
Görüşürüz.
Ya arkadaşım ne yapıyordun ya? Seni bıçaklayayım ha.
Ama ses çıkart. Hayır, öyle yok. Kızım normalce oynayın lütfen, tamam mı? Biraz ses çıkartmayın. Şimdi ben müdür hanımın yanına gideceğim. Böyle söylemeyin yani. Böyle yapmayın. Sessiz sessiz.
Tamam öğretmenim, gidebilirsiniz ya. Bu yaşı bana.
Sessiz sessiz durun.
Biri bana bulaştı mı elimde bıçak var zaten.
Hayır, bıçak tehlikeli bir şeydir.
Evet. Hayır. Çok güzel bir şey.
Çok tehlikeli. Bir insana bıçak saplasa ne olur?
Uyuyor.
İşte çok kötü bir şey.
Tamam.
Ben gideyim.
Arkadaşım benimle uğraşma.
Geliyorum. Sessiz durun lütfen.
Tamam.
Evet çocuklar. Geldim.
Öğretmenim hemen gitti mi?
Yoklama yapacaklarmış ama başka öğretmenleri yapacaklarmış daha. Onların süresini bekliyorum. Tamam şimdi. Evet.
Öğretmenim.
Efendim?
Bizim o final okulları şarkı açmış. Çok güzel.
Şarkımı açmış?
Ses gelmiyor mu?
Ha evet. Ses geliyor. Aa, zil çaldı çocuklar.
Ha tamam. Neyse çıkayım.
Teneffüse çıkmak isteyenler çıksın lütfen.
Tamam.
Ben çıkmak istemiyorum.
Hadi arkadaşım kantine gidelim. Hadi bunları kaydırayım da.
Ya.
Oynamak istemiyor musunuz başka çocuklar?
Hadi gel arkadaşım ya, ne güzel.
Tamam.
Benimle iyi geçin. Ben arkadaşlar mutluydum.
Kapattım.
Evet çocuklar.
Ay çok güzel hamur.
Bunları ben kaldırayım.
Siz gidebilirsiniz. Teneffüsünüz ya. Öğretmenim bunu çıkartın, içinden yuvarlayın, öyle içine koyun be.
Ben bunları yerine.
Hadi arkadaşım gel gel.
Tamam.
Hadi koş koş koş.
Evet çocuklar.
Hadi gel arkadaşım ya. Çok güzel oynayacağız seninle gel.
Ayna yerine kadar. Bu öğrencilerimi de çok beğendim. Çok tatlılar. Bunları topladım. Bunları kaldırayım hemen. Maskelerini de burada unutmuşlar. Kaldırayım hemen. Bunlarla da oynatabiliyorum onları. Canları sıkılmasın yeter. Parmak boyası falan da varmış. Pastel boyası. Bunları şunu koyayım. Dolabımın içine hemen yerleştireyim. Evet. Şimdi onlara bir sınav hazırlayayım. Ya da sınav yapmayayım, yarın yapayım. Şimdi yeni geldiğim için alışmadılar bana daha. Sınav yapmayayım. Şimdi şey yapayım, resim falan çizeyim. Onlar beğenir, onlar boyar. Zil çaldı. Ah, merhaba çocuklar. Kaldırdım ben hamurlarınızı. Şimdi size resim...
Aa pardon arkadaşım. Benim sıram öteki yerde.
Evet çocuklar, size şey hazırladım. Size şey hazırlayacağım. Resim hazırlayacağım. Siz de onları boyayacaksınız.
Tamam.
İstediğiniz herhangi bir boya var mı? Pastel boya, kuru boya, sulu boya, bir de parmak boyası.
Pastel boya.
Hangi boya?
Parmak boyası.
Parmak boyası. Tamam.
Öğretmenim ben kantine gidip gelebilir miyim?
Tamam çocuğum. Gidip gelebilirsin. Sana izin veriyorum. Evet, şimdi size kağıda bir resim çizmem gerekiyor.
Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim?
Efendim. Gidebilirsin çocuğum. Gidebilirsin. Hemen bir kağıt alayım.
Doldurayım başka şey
Öğretmenim iki tane peçete alıp derdim payamda.
Efendim kızım. Tamam. Teşekkürler. Ben size verebilirdim aslında.
Yok öğretmenim, ben bunu koydum siyahla, tamam mı?
Söyleseydiniz. Tamam, şimdi değil ama. Parmak boyasını ben size resim çizeceğim, onu da vereceğim.
Tamam.
Hemen şuradan seçiyorum.
Öğretmenim siz bize boş kağıt verseniz biz öyle parmaklarımızla yapsak.
Efendim çocuğum.
Bence daha iyi olur.
Tamam, öyle istiyorsanız öyle yapayım.
Arkadaşım tuvalete gitti, birazdan gelir.
Boş kağıt veriyorum. İstediğiniz resmi çizip yapabilirsiniz.
Tamam.
Arkadaşın gelince hemencik yapalım.
Arkadaşım geliyor galiba sesini.
Size yardım edebilirim istiyorsanız.
Evet. Arkadaşım gel arkadaşım.
Size parmak boyası verdim kızım. Şöyle ben çıkartayım.
Tamam.
Şöyle.
Öğretmen bu kaldırdı.
Yok, gerek yok. Evet. Bir kaldı.
Siz de yapıyorsun.
Evet, siz yapabilirsiniz şimdi parmak boyası.
Ben kırmızı yapacağım.
Tamam, istediğiniz renkleri yapın ama kavga etmeyin.
Arkadaşım bak burada peçeten var. Altında da peçeten var senin.
Burada peçetem var.
Şöyle kenarına koyabilirsin.
Ay.
Şöyle alıyoruz.
Şöyle şuraya üstüne koyalım. Kızım bunu buraya koy. Evet. Şunları kaldırabilirim istiyorsanız.
Şöyle.
Yok öğretmenim kalsın ya.
Aa, öğretmen bu kurumuş.
Bakayım. Kurumamış kızım. Bak. İçine batır.
Var hala.
Ben elimi yıkayıp hemencik geliyorum. Beni bekleyin, ses çıkartmayın çocuklar. Güzelce boyamanızı yapın. Arkadaşlarınızın resimlerini de ellemeyin. Düzgünce yapın.
Tamam.
İstediğiniz renk kullanabilirsiniz. Her renkten birer tane var. Bazıları yok ama.
Tamam öğretmenim gidebilirsin.
Bir de güzel yaptım. Dışarı. O benim zamanı.
Öğretmen daha mı iyi ne?
Bence de daha iyi gibi verdi galiba.
Yaş hoşuma gitmedi değil yani. Gitti hoşuma.
Benim de hoşuma gitti. Çok güzel. Öğretmen.
Değil mi?
Hı hı. Güneş yaptı. Ay yere düştü. Yere.
Arkadaşım yerleri batırma. Ne yapıyorsun? Ama bu yerleri temizleyenlere yazık yani. Yere atmadan güzel bir şekilde boya yani.
Tam boyuyorum. Ay maviye bak çok güzel gitti.
Tamam.
Arkadaşım biraz elini
Çocuklar durun. Bir daha pisletmeyin elinizi. Size bir fırça vereceğim. İkinize de birer tane.
Öğretmenim yok yok gerek yok.
Gerek yok mu öğretmenim?
Elinizle mi yapmak istiyorsunuz çocuklar?
Evet. Zaten bu parmak boyası öğretmenim. Fırça boyası değil ya.
Eliniz...
Öğretmenim bana verir misiniz?
Tamam, fırça vereyim sana. Çünkü elinizden zor geçebilir. Ben daha yeni elimi yıkamaya gittiğimde zor geçti benimki. Bunu açacağım.
Şimdi ben...
Ha, elime fırça. Evet.
Ben siyah siyah her yerden yapıyorum.
Çocuklar şimdi ben size sınav yayını bulacağım. Siz yapın.
Tamam.
İyi mavi çok
Evet.
Yarın sınav yapmamı isteyenler.
güzel.
Ben.
Ne?
Tamam, yarın size sınav yapacağım. Ya da bugün de yapabilirim. Ne zaman yapayım?
Yok öğretmenim yarın.
Ya.
Tamam, yarın. Size sınav yayını bulayım o zaman.
Ay anne olmadı.
Arkadaşım parmak boyası bu ya.
Hangi sınav isterdin?
Fırça boyası değil.
Hangi sınav istiyorsun?
Ne olarak hocam?
Yani matematik, Türkçe hangisi? Matematik.
Matematik.
Matematik veya Türkçe yani. Matematik mi istiyorsun?
Ay. Matematik toplama olsun artık.
Tamam.
Öyle.
Hemen yayınlardan bulayım.
Çok güzel olmuş.
Hemencik.
Bravo.
Evet. Size toplama buldum. Çok eğlenceli bir toplama.
Tamam öğretmenim.
Çok eğlenceli.
Bunun ambalajı daha yeni açılıyor ya.
Aa, zil çaldı çocuklar. Teneffüse çıkmak isteyenler çıksın. Çıkmak istemeyenler devam etsin.
Yok arkadaşım kalalım.
Ben kalacağım zaten çıkma.
Çıkmak istemiyorsanız devam edin. Çocuğumun da etiketi var. Şöyle göstereyim. Ben size açılmayanları açabilirim isterseniz.
Açıldı.
Öğretmenim hepsi açık açık. Tek bu kapalıydı. Bunu da ben açtım.
O da artık öğretmenim. Hepsi.
Tamam. Evet çocuğum. Artık kaldırayım mı? Daha yapmak
Ay.
Yaptım daha yapmak istiyorum.
İstiyor musunuz? Tamam. Tamam. Ben yapayım.
Öğretmenim.
Efendim çocuğum.
Ben bunu siyah boyaya batıracağım. Ay, siyah boyaya batıracağım. Bunu ne yapacağım?
Onu getir kızım.
Ay çok güzel olmuş.
Arkadaşım ben güzel yapıyorum.
Final okulları şarkı açmış çocuklar.
Evet öğretmenim.
Ben de yapacağım.
Final okulu da durmadan şarkı açıp duruyor ya öğretmenim ya.
Evet, canım çok oluyor.
Aynen çocuklar.
Öğretmenim ben yaptım.
Kitabı
Bitti arkadaşım onu silelim. Bak o arkadaşım ne kadar boya çıktı.
Hayır.
İçinden gördün mü?
Size bugün resim hazırlayacağım. Onu yapacaksınız. Sınav yayını buldum sizlere.
Öğretmenim size bir soru sorabilir miyim?
Efendim. Sorun.
Benim kanalım var da abone olabilir misiniz?
Adı ne kızım?
CeyVlog.
Hı.
Çok güzel videolar çekiyorum gerçekten. Beni izlemek isteyenler izleyebilir.
Tamam kızım. Hemencik abone olayım. Sizin videolarınız güzel oluyor.
Arkadaşım yeter ya. Bütün hepsini. Arkadaşım ne yapıyorsun ya? Yazık bunlara, günah ya. Hepsini kullanıyor ya. Kafadan var mı senin?
Ama istemiyorum.
Siz de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şarkı da bitmedi. <laughs> Çok değişik bir şarkı oldu.
Öğretmenim ben yaptım.
Çok süper olmuş.
Parmağım çıktı ama.
Parmağım
Acıyor.
acıyor mu? O zaman size elinizi yıkamak için şey verebilirim.
Öğretmenim.
Bunları kapağını ben kapatırım çocuklar.
Öğretmenim bunları siz kaldırın bence ya.
Tamam.
Benim de açın ya. Arkadaşım yeter ya yeter. Kırdım bardakları ya.
Hayır, kızmayın birbirinize çocuklar. Böyle bir şey olmaz.
Öğretmenim ama yeter yani. Çok fazla yaptı.
Hayır, bağırmak yok. Benim bir şey olmaz çocuğum.
Öğretmenim benimki de bitti.
Yenisini alabilirim size zaten.
Bitti benimki de öğretmenim.
Gereği yok.
Alın. Alın öğretmenim.
Tamam, seninki de çok güzel olmuş. Öbür çocuklarınkini de toplayayım.
Evet. Ver çocuğum. Ver kızım.
Öğretmenim fırçayla pişmiş.
Çöpleri.
Bunlar da atabilirmiş çöpe. Ben öğretmenim elimi yıkamaya diyorum.
Tamam.
Gel arkadaşım.
Ben de bu çöpleri atmaya gideyim. Final okullarının şarkısı daha bitmemiş. Ah, sanki sulu yapmışlar çocuklar. Ama onların eğlenmesi yeter.
Bunu da koymaya gittim. Öğretmenim daha gelmemiş ya. Gel arkadaşım gel. Güzelce.
Evet, hadi.
Hı.
Ya ben çocuğumu alayım.
Güvenli kucak burası.
Evet. Evet çocuklar, bugünlük bu kadar. Size daha boyama yapıp verecektim ama vaktimiz kalmadı. Süre zaman.
Tamam. Öğretmenim görüşürüz. Arkadaşım hadi gel.
Görüşmek üzere. Yarınki yüz yüze eğitimimizde görüşürüz çocuklar. Bu arada bu sınıftan en iyi yapanlar veriyorum puanını. Veriyorum ve verdim. Sen çocuğum çok güzel yapmışsın. Sen de çocuğum çok güzel yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Evet.
Evet.
Evet. Evet, çıkabiliriz.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz kızım.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Evet arkadaşlar.
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.